Hepimiz hayatlarımızda bazı olumsuz deneyimler geçiririz. Ve bu deneyimlerin sonucunda hayatımızda yeni sayfalar açmamız, yeni bazı şeyler yapmamız gerektiği kanısına varırız. Ve bunun için bazı girişimlerde bulunuruz. Fakat bazılarımız bunu nasıl yapacağını, yani hayatında yeni bir sayfayı nasıl açacağı konusunda tecrübe sahibi değildir. Ve bunun için gerekli kuralları bilmiyor olabilir. Bunun için size kendi hayatımda edindiğim ve kısa başlıklar haline getirdiğim bazı tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle hayatımızı değiştirmemiz için gerekli olan şey bilgi ve beceridir. Bu bilgi ve beceriye ulaştığımız zaman, bu prensipleri edindiğimiz zaman gerekli değişimi yapıp hayatımızı değiştirip istediğimiz ideallere ve sonuçlara rahat bir şekilde ulaşacağız. Fakat bunu nasıl yapmalıyız? Hayatımızı nasıl değiştirebiliriz? Bu bilgilere nasıl ulaşabiliriz? Bunu yapmamız için öncelikle her şeyi biliyor olamayız şeklinde bilinçaltımıza bazı şeyleri öğretmemiz gerekiyor. Ve bunun sonucunda iyi ve sıkı bir çalışmayla bilgi kaynaklarına ulaşıp ve tecrübe kaynaklarına ulaşıp bilgi ve tecrübemizi yeterli seviyeye getirerek ve sıkı bir çalışmayla tabii ki gerekli olan bilgi ve tecrübeleri edinerek hayatımızı rahat bir şekilde değiştirebiliriz. Hedeflerinizi açık ve net bir şekilde belirleyin. Kendinize büyük hedefler koyun ve bu hedeflere ulaşmak için bazı strateji yolları benimseyin. Yani bu hedefe ben nasıl ulaşırım, neler yapmam gerekir şeklinde açık bir şekilde kendinize bir yol çizin. Ve hedefe ulaşmak için azimli bir şekilde her gün çalışın. Fakat çalışırken tabii ki önünüze bazı zorluklar çıkacaktır. Bunlar sizi korkutmasın ve yıldırmasın. Yapabileceğiniz ve üstesinden gelebileceğiniz miktarlarda hedeflere ulaşmak için harekete geçin. Ve günlük bazı rutinlerle, günlük alışkanlıklarla bu hedefinize sizi götürecek kuralları ilişkilendirin. Bu sizin işinizi kolaylaştıracak. Ve yol kat ettiğiniz zaman, hedefinize bir ilerleme kat ettiğiniz zaman ana hedefle bunu ilişkilendirin. Yani ben hedefe varma konusunda şu kadar bir ilerleme sağladım şeklinde kendinizi onur edin. Yoksa aksi halde kendi kendinize hedefe ulaşamadım, olmadı, etmedi şeklinde olumsuz, pesimistik bir yaklaşım çizebilirsiniz. Bu da negatif bir tablo oluşturur sizin için. Rahat ve konfor duygusundan uzaklaşın. Evet, ne demek rahat ve konfor duygusundan uzaklaşmak? Hayatımda elde ettiğim başarılar her zaman ben zor olanı seçtiğim zaman elde ettiğim başarılardır. Yani örnek olarak söylüyorum, hani başarı evde kanepe üzerinde oturarak, televizyon izleyerek, TV show izleyerek veya topluluk önünde konuşmaktan çekinerek veya dışarı çıkıp egzersiz yapmaktan imtina ederek veya ders çalışmadan üniversiteyi veya okulu bitirmeyi beklemek gibi düşünürsek asla başarıya ulaşamayız. O yüzden rahat ve konfor duygusundan hızlı bir şekilde uzaklaşmak bizi başarıya götürecektir. Zoru seçin, hayatınıza prensipler kazandırarak daha gerçekçi ve daha rasyonalist olun. Unutmayın ki tüm başarıların arkasında insanlarla konuştuğumuz zaman veya kendi hayatımızda gördüğümüz şekilde her zaman zoru seçtiğimiz zaman elde edilen başarılar vardır. Değişim ve dönüşüm zaman gerektirir. Gerekli değişim ve dönüşüm yapabilmemiz için zamana ihtiyacımız var. Öyleyse zamanımızı harcayacak, yani özellikle boş işler için harcayacak tüm uğraşlar için hayır demeyi bilmemiz gerekiyor. Bu sayede elde edeceğimiz zamanı hedefimize ve amacımıza ulaşmak için harcayabiliriz. Evde oturarak televizyon izleyerek, show programları izleyerek veya diyet yapmayarak, sağlıksız beslenerek, düşünmeyerek, plan program yapmayarak hedeflerimize ulaşmamız mümkün değil. Zamanı iyi kullanın ve başarın. Hepimiz bazen yarın yapacağım, daha sonra yaparım şeklinde kendi kendimizi kandırarak şimdi yapmamız gereken işi yarına veya başka bir zamana veya hiçbir zaman olmayacak bir zamana ertelemeye çalışırız. Bu şekilde düşünmek bizi başarısızlığa götürür. Eğer bir şey yapılacaksa onun yeri ve zamanı şu andır. Başka insanlara sormak, danışmak yerine direkt eyleme katılarak, direkt harekete geçirerek, yapacağımız hatalardan ders çıkararak elde edeceğimiz tecrübelerle doğruyu ve başarıyı yakalama şansımız daha yüksektir. Çoğumuz elimizdeki bir sürü imkana rağmen şükretmeyiz ve halimizden memnuniyetimizi dile getirmeyiz ve daha çok isteriz. Daha çok, daha çok. Elimizdekilerin değerini zamanda bilemiyoruz çoğumuz. Fakat bunları kaybettiğimiz zaman elimizdeki imkanları veya çevremizdeki güzel insanları kaybettiğimiz zaman onların değerini daha iyi anlıyoruz. O yüzden sevdiklerimizin değerini bilerek onlar yanımızdayken Onlara sevgimizi paylaşarak ve elimizdeki diğer imkanların değerini aynı şekilde bilerek bu şekilde hareket edip şükretme duygusunu öğrenmemiz gerekiyor. Sorumlu olmayı öğrenmelisin. Artık başkalarını suçlamaktan, sorumluluğu başkalarının üzerine yıkmaktan kendini uzak tut. Ve eğer bir şeyler yapacaksan, yapmak istiyorsan, girişmek istiyorsan öncelikle bunu kendin başarmayı öğrenmelisin. Ve olan negatif olguları başkalarının üzerine yıkmaktan artık vazgeç. Sorumluluğu kabul et ve sorumlu bir insan ol. Asla yalan söyleme. Yalan söylemeyi bırak. Yalan söylemek ve mevcut başarısızlıklarını örtmek, kabullenmemek seni daha içinden çıkılamayacak bir duruma sokar. Öyleyse yetersizliklerini anla ve kabul et. Düşündüklerini açıkça insanlara söyle ve ne yapılması gerekiyorsa onu yap. Eksik yönlerini gidererek başarıya giden yolda bir adım daha at. Her şeyin başı sevgi. Sevmeyi öğren. Yaptığın işi, aileni, partnerini, her ne olursa olsun sevgiyi ve sevmeyi yapacağımız tüm işlere bunu katmamız gerekiyor. Yemekteki bir tuz gibi sevgi de yapacağımız tüm olgularda olması gereken şeydir. Sevgisiz bir iş, sevgisiz bir hayatın başarılı olma ihtimali çok düşüktür. O yüzden sevmeyi öğren. Ölüm gerçeğini düşünüp geçirdiğimiz zamanı ve anı yaşamayı bilmeliyiz ve değerini bilmeliyiz her şeyden önce. Dert yakınmayı bırakıp zamanımızın bir saniyesini dahi boşa geçirmemeliyiz. Unutmamalıyız ki tüm canlıların bir doğum günü olduğu gibi bir de ölüm günü vardır. Ve bu sabittir. O yüzden ölmeden bütün yapmak istediğimiz, gerçekleştirmek istediğimiz her şeyi yapmalıyız. Yapmanın yollarını aramalıyız. Bunun için de ihtiyacımız olan tek şey zamanı en güzel bir şekilde kullanmaktır. Umarım tüm bu paylaştığım kurallar, prensipler sizler için faydalı olmuştur. Mutluluk ve başarılarla dolu bir hayat diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.